Efendiler, burada Lozan Barış Görüşmeleri sırasında çıkan ve barış imzalandıktan sonra açığa vurulup yayılan bir konuyu ele alarak kamuoyunu aydınlatmak isterim. Açığa vurulan ve yayılan konu, Türk Delegeler Heyeti Başkanı İsmet Paşa ile Hükümet Başkanı Rauf Bey arasında çıkan anlaşmazlıktır. Bu anlaşmazlığı ilgili belgeleri inceleyerek köklü ve ciddi sebeplere dayandırmak güçtür. Bu bakımdan anlaşmazlığı daha çok ruhi ve duygusal açıdan değerlendirmek gerektiği görüşündeyim. Çeşitli vesilelerle belirtmiştim ki, Lozan Konferansı söz konusu olduğu zaman, Delegeler Heyeti Başkanlığı'na Rauf Bey'in getirilmesi eğilimi vardı. Gerçekten Rauf Bey de Delegeler Heyeti Başkanı olmak istiyordu. İsmet Paşa'nın askeri danışman olarak kendisiyle birlikte gönderilmesini de benden rica etmişti. Ben Rauf Bey'e İsmet Paşa'dan yararlanmanın ancak onun başkan olarak gönderilmesiyle mümkün olacağı cevabını verdim. Sonra bilindiği gibi Rauf Bey'i göndermedik. İsmet Paşa ordunun başından alındı, Dışişleri Bakanlığı'na seçilerek Delegeler Heyeti Başkanlığı'na getirildi. Lozan Konferansı'nın birinci dönemi kapandıktan sonra İsmet Paşa'nın uğradığı hücum ve eleştirileri anlatmıştım. Buna rağmen ikinci defa Lozan'a gönderilen yine İsmet Paşa oldu. İsmet Paşa Lozan görüşmelerini büyük bir başarıyla idare ediyordu. Görüşme safhalarını düzenli olarak Bakanlar Kurulu'na bildiriyordu. Bazı önemli konularda hükümetin düşünce ve görüşlerini soruyor ve talimat bekliyordu. Çözüm bekleyen meseleler önemli, mücadele ciddi ve üzücüydü. Rauf Bey de İsmet Paşa'nın görüşmeleri idare ediş tarzını beğenmezlik duygusu uyanmıştı. Bu duygusunu Bakanlar Kurulu'ndaki arkadaşlarına da telkin etmek isteğine kapılmıştı. Bakanlar Kurulu'nda İsmet Paşa'nın raporları okundukça zaman zaman İsmet Paşa bu işi başaramayacak denmeye başlanmış, hatta bir aralık İsmet Paşa'yı geri çağırma teklifi ortaya atılmış, Rauf Bey bu teklifi derhal oylamaya kalkışmış, Bakanlar Kurulu'na Milli Savunma Bakanı olarak katılan Kazım Paşa'nın itirazı üzerine vazgeçilmiş.
Öte yandan İsmet Paşa'da da hükümet başkanı Rauf Bey'e karşı bir güvensizlik duygusu başlamış. Rauf Bey'in imzasıyla aldığı hükümetin görüşünü bildiren yazılardan Rauf Bey'in beni haberdar etmeden talimat vermekte olduğu endişesine düşmüş. Nihayet İsmet Paşa görüşmelerin ciddi ve nazik safhalara girdiğinden söz ederek benim durumu bizzat takip etmemi yazdı. Gerçi ben İsmet Paşa'nın raporlarından ve hükümetin kararlarından haberdar ediliyordum. Fakat Rauf Bey'in kararları İsmet Paşa'ya bildiren yazılarının ne şekilde yazıldığını kontrol etmiyordum. İsmet Paşa'nın dikkatimi çekmesi üzerine Lozan görüşmelerini hükümet toplantılarında doğrudan doğruya takip etme ve hükümet kararlarını bazen kendim kaleme alma gereğini duydum. Söz konusu ettiğimiz mesele üzerinde açık ve kesin bir bilgi verebilmek için İsmet Paşa ile Rauf Bey arasında çeşitli konularda yapılan yazışmalardan yalnız iki konuyla ilgili olanlarını huzurunuzda inceleyeceğim.
Yunanlardan istenen savaş tazminatından dolayı Yunanistan gergin bir tavır takındı. İsmet Paşa ile Venizelos arasında bu konuyla ilgili görüşme ve tartışmalar kesildi. İtilaf devletlerinin temsilcileri İsmet Paşa'ya Karaağaç'ın bize bırakılması ve tarafımızdan istenen onarımdan vazgeçilmesi suretiyle Yunan tazminatı meselesinin çözüme bağlanması teklifinde bulunurlar. İsmet Paşa, Karaağaç'ın istediğimiz haklı tazminata bir karşılık tutulamayacağını, öte yandan İtilaf devletleriyle aramızda bulunan ve daha önce çözümlenmiş olan tazminat konusunun bu konferansta yeniden ele alınıp tespit edilmediğini, her iki konuyu da hükümete bildirmek zorunda olduğunu belirtir. İsmet Paşa bu durumu 19 Mayıs 1923 tarihli şifresiyle hükümet başkanlığına bildiriyor ve hükümet kararının acele bildirilmesini istirham ederim diyor. İsmet Paşa bu telgrafına 3 gün geçtiği halde cevap alamaz. 22 Mayıs 1923 tarihinde ivedi kaydıyla hükümet başkanlığına şu şifreyi de çeker.
Yunan tazminatına karşılık Türkiye'ye Karaağaç ve yöresinin bırakılması ile ilgili olarak İtilaf devletlerince yapılan teklif konusunda hükümet görüşünün bildirilmesini 19 Mayıs 1923 tarih ve 17 sayılı telgrafla istirham etmiştim. Zatı devletlerinin emirlerinin çabuklaştırılması istirham olunur.
Rauf Bey, İsmet Paşa'nın iki telgrafına 23 Mayıs 1923 tarihinde cevap veriyor. Cevabın birinci maddesi şöyledir. Karaağaç'a karşılık tazminat parasından vazgeçemeyiz. Cevabın üçüncü maddesinde bazı düşünceler ileri sürüldükten sonra Yunanlıların bunu veremeyeceklerini İtilaf devletlerinin söylemesi şaşılacak şeydir ve kabul edilemez deniliyor.
Cevabın 5. maddesinde yine bazı düşünceler belirtildikten sonra şu görüş ileri sürülüyor. Bu işin itilaf devletleriyle barışa engel olmaması için bizi Yunanlarla çözüm yolu bulmakta serbest bırakarak kendilerinin barış imzalamaları yerinde görülmüştür. İsmet Paşa 24 Mayıs 1923 tarihinde Rauf Bey'e yazdığı sonraki 4 raporunda düşüncelerini açıklayarak şu bilgileri veriyor. Madde 1. Bugün General Pelle geldi. Yunan heyetinin 2 gün sonra yani cumartesi günü tazminat konusunun resmen konferansta görüşülmesini teklif ettiğini ve o zamana kadar tarafımızdan cevap verilmezse cumartesi günü konferanstan çekileceklerini bildirdiklerini söyledi. Ben tazminat konusunda daha cevabınızı almamıştım. Hükümetimden cevap gelmedikçe yapılacak bir şey olmadığını ve Yunanlarca yapılan bu tekliften üzüntü duymadığımı bildirmekle yetindim. Durumun son devreye geldiği görüşündeyim. Ortalığa sızan yaygın söylentiler ve gazete haberleri genellikle kötümserdir. Madde 2. Çeşitli meseleler üzerine yüksek başkanlığınızın cevaplarını aldım. Dikkate değer bir husustur ki tazminat konusunda Ankara'nın red cevabı verdiği daha önce burada duyulmuştur. Bizim çevrelerden sızması ihtimali yoktur. Çünkü teklifi ve cevabı daha kimse bilmiyor. İsmet Paşa, Yunan tazminat konusu üzerindeki görüşünü şöyle bildiriyor. Karaağaç ve yöresini bize bırakan teklifi kabul ederek Yunan tazminatı konusunun kapatılması zaruretine uymak yerinde olur. İtilaf devletlerince Yunanlara para ödetmek imkansız denildiği gibi, bunların aradan çekilmesi halinde çıkabilecek bir savaşı kazandıktan sonra bile para almak için zorlama imkanları olmadığından ödetme ilkesinde ısrar etmek çıkmaz bir yoldur. Her memlekette denenmiş ve sonucu görülmüştür vesaire. İsmet Paşa bu görüşünü pek akla yatkın ve basiretli düşüncelerle açıkladıktan sonra, konferansın bugünkü durumuna göre iktisadi, ticari ve yerleşim konularıyla ilgili maddelerle diğer bütün maddeler büyük bir çoğunlukla iyi bir şekilde sonuca bağlanmıştır ve bağlanmaktadır. İşgal altındaki topraklarımızın boşaltılması konusu daha bir çözüme bağlanamadı. Fakat istediğimiz gibi çözümlenmesi umulmaktadır ve öyle olması da gerekir, diyor. Öteki konuları vardığı ve varabileceği sonuçları da bildirdikten sonra şunları yazıyor. Düşüncem özet olarak şudur ki, hükümet bize verilen talimatta yer alan temel maddeler içinde kaldığı ve Yunan tazminatı meselesi teklif ettiğim şekilde çözümlendiği takdirde, barışı gerçekleştirme ümidi gerçekten kuvvetlenir. Eğer hükümet görüşmelerin Yunan tazminatı yüzünden kesilmesini göze alırsa ve bize verilen talimatta yer almayan beklenmedik şartlar ileri sürerek sabit düşüncelerinde ısrar ederse, barışın imzalanması şüphelidir.
Kabotajın kayıtsız ve şartsız olarak kaldırılmasını veya konunun barıştan sonraya bırakılmasını uygun gördük ve istedik. Ancak bu meseleyi belirli şartlar altında 2 yıllık özel bir sözleşmeyle çözümlemek imkanını bulabildik. Oysa bu konu üzerinde de yeniden değişmez şartlar içinde ısrar edilmesini bildiriyorsunuz. Ondan sonra İsmet Paşa şunu yazıyor.
Kararımın özeti şudur. Milli çıkarlarımıza uygun ve elde edilebilecek en iyi şartları içine alan bir barış anlaşması hazırlanmaktadır. Gerek Yunan tazminatı konusunda, gerek diğer meselelerde hükümet, daha fazla menfaatler elde etme imkanını görmekte ve görüşmelerin kesilmesini göze almakta kararlıysa ben bu görüşe katılmıyorum. Bu noktayı açıkça ve hemen bana bildirmesini hükümet başkanından istiyorum. Aramızda uyuşma olmadığı takdirde görevim delegelerimizi burada bırakarak memleketime dönmek ve hükümete durumu bir defada sözlü olarak açıkladıktan sonra savaş ve barış alanında sorumluluk mevkiimi sona erdirmektir.
İsmet Paşa'nın telgraflarının son maddesi şudur. Düşüncelerimin aynen Büyük Millet Meclisi Başkanı'na, yani bana bildirilmesini istirham ederim. Efendiler, bu verdiğim bilgilerden ortaya çıkan sonuç şudur. İsmet Paşa, Karaağaç'a karşılık Yunan tazminatı meselesini çözüme bağlamayı uygun görüyor, hazırlanmakta olan antlaşmanın elde edilebilecek en iyi şartları içine aldığı görüşünü belirtiyor. Rauf Bey de Karaağaç'a karşılık tazminat parasından vazgeçemeyiz diyor.